ToptanBilgisayar.net olarak bugün stoklarımıza yeni giren mouse'ları sizlere tanıtacağız. Öncelikle SM701'den başlayalım. 701 paketini açalım ve paket içeriğine bakalım. Evet, poşetiyle beraber SM701 mouse'umuz ve garanti belgesi. Bu ürün de diğer ürünlerimiz gibi sıfır, faturalı ve garantilidir. Bunları yanımıza alalım. Şöyle yakın zoom yaptığımız zaman mouse'da bir adet çift klik özelliğinin olduğunu ve DPI değiştirmek için mouse'un hız ayarını yani değiştirmek için bir tuş olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Hemen burada mouse 3 ve mouse 4 tuşlarıyla internet sayfası içerisinde ileri geri özelliğini kullanabilmek için kullanabiliyoruz. Mouse'un kablosunun uzunluğuna baktığımız zaman gayet yeterli. Yani internet kafelerde kullanılabilir uzunlukta olduğunu görebiliyoruz. Şurada mouse'un kablosunun kırılmasını önleyici bir aparat olduğunu görebiliyoruz. Şu kauçukların siyah olması da çok önemli. Mouse masalarınızda, yani internet kafeler eğer kullanılırsa her türlü zeminde oynayabildiğine işarettir. Çok sert ve güzel aynı zamanda. Mouse diğer mouse'lara göre biraz küçük gözükebilir. Aslında herhangi bir oyunda bir sorun teşkil etmiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Hemen diğer mouse'umuza geçelim. Bu da stoklarımıza yeni giren başlangıç giriş seviyesi bir ürünümüzdür. SM-380U modelli mouse'umuz. Bu mouse'un da paket içeriğine hemen bakalım. Evet, yine poşetiyle beraber geliyor. Bu mouse da yine içerisinde garanti belgesi var. Bu mouse da diğer mouse'umuza göre daha büyük. Bazı müşterilerimiz böyle bir mouse isteyebiliyorlar. Kablosu yine diğeriyle hemen hemen aynı özel büyüklükte. Şöyle baktığımız zaman bu mouse'un da çok güzel bir görüntüsü var. Yine aynı şekilde altlarının siyah olması her zeminde oynayabildiği anlamına geliyor. Tuşları da çok rahat bir şekilde basıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yine scroll tuşumuz mevcut. Ama diğer mouse'da olan kablo koruma özelliği bu mouse'da yok. Bunu da belirtmek istiyoruz. Bu mouse yine giriş seviyesi uygun bir mouse. Gelelim internet kafecilerin en çok tercih ettiği, herkesin en çok tercih ettiği mouse'a, SM-601. Bu mouse efsane olmuştur. Bu mouse'da şöyle bir tanıtmak gerekirse yine Everest marka. Yine poşetiyle beraber çıkıyor. Garanti belgesi. Bu ürünü incelediğimiz zaman bu üründe gördüğünüz gibi kablonun kırılmasını engelleyen bir koruma aparatı mevcut. Yine altta her türlü zeminde oynayabilmesi için siyah kauçuklarımız mevcut. Yine bu kırmızı tuşumuz çift klik tuşu biliyorsunuz. Scroll da çok güzel oynuyor. Tuş testleri de gayet iyi. Bu mouse internet kafecilere aslında tavsiye ettiğimiz mouse bu. Bu mouse'la SM701'i yan yana karşılaştırdığımız zaman açık ara 601 daha büyük gözüküyor. Ama SM701'in DPI ayarı ve mouse 3, mouse 4 olarak ve şuradaki terletmez özelliğiyle daha ön plana çıkıyor.